Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl YouTube fotoğraf profili değiştiririz onu göstereceğim. İlk önce Google'a giriyoruz. Bir dakika, bu bir önceki videodaydı. Sonra mesela atıyorum, ne istiyorsunuz? Ronaldo'yu istiyorsunuz. Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Yani Ronaldo yazdık. Görseller dedik. Arkadaşlar. Şimdi atıyorum. Dur, Real Madrid yazalım. Ronaldo Real, pardon, dur. Real Madrid. Ronaldo Real Madrid atıyorum. Bunu mu yapacaksınız? Bir dakika durun. Ya herhalde bir dakika şunu şöyle yapsak. Bunu böyle bir dakika şöyle büyütsek. Bu ne? Hayır hayır, bakın böyle değil. Şunu şöyle yapabilir miyiz? Aslında bir dakika böyle. Şimdi şunu şöyle yapıyoruz. Büyüttük. Sırasını mı istiyorsun? Yani herhalde böyleydi. Şimdi fotoğraf çıkartıyorsunuz. Bir dakika. Çıktı. Şimdi. Sonra YouTube'a giriyorsunuz. Gir bakalım hemen. Hemen mesela ben kendi kanalıma gidiyorum şu an. Benim profil fotoğrafımı değiştirdim ben bu arada mesela. Şöyle. Sonra tam olarak şuraya basıyorduk. Evet. Şu kalem işareti olan yere basıyoruz arkadaşlar. Sonra şurada profil fotoğrafımız çıkıyor ya, ona fotoğraflara basıyoruz. Sonra bakın arkadaşlar, şu şekilde oluyor. Mesela şimdi ben bunu yapacağım. Sonra ise sileceğim. Bakın bu mobizenimiz de gözüküyor sırada. Gözükmesini herhalde gözükmez belki, bilmem. Şöyle yapalım. Ama bir dakika, şöyle yap, büyüt desek. Biraz büyütmek lazım. Şöyle yapıyoruz. Biraz şöyle yapıyoruz.
Diyoruz. Sonra atıyorum profil ismi olarak kaydet diyoruz. Sonra bakın profil fotoğrafımız artık bu. Ve şu an böyle gözüküyor ama biraz bekledikten sonra oluyor. Benim de artık profil fotoğrafım aslında böyle kalsın. Ben bunu sevdim. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar bay bay.